Göreçki Holding buyurun.
Sinem Hanım iyi günler. Ben Cenk Sağ.
Evet, merhaba Cenk Bey. Nasılsınız?
Sağ olun Sinem Hanım. Bir ricam olacak. Acil bir yurt dışı seyahatim çıktı. Ali Bey'le olan randevumuzu çarşambadan başka bir gün almamız mümkün mü? Mesela salı.
Hemen ajandamı kontrol ediyorum. Maalesef. Ali Bey salı günü tüm gün dolu. Üst üste toplantıları var. Ama eğer size de uyarsa bugün 19.30 diyelim.
Biraz geç ama Ali Bey için uygunsa tamamdır. 7.30'da oradayım.
Tamamdır Cenk Bey. Notunuzu alıyorum. Görüşmek üzere. Üzgünüm Mavicim. Ama bu akşam da kocanla baş başa kalamayacaksın.
Pek sevgili müşterilerim, değerli Ürgüp halkı. <laughs> Petit Prens'te bugün çok mühim bir ismi ağırlayacağız. Tüm Türkiye'nin bildiği bir şef. Ama şef demek az kalır. O bir çikolata sanatçısı. Ve işte karşınızda alkışlarla Murat Şef!
Abo, bu adam çıplak ya Hasibe.
Kurun yağı.
Evet. Evet çıplak da neden çıplak yani? Bu çok saçma değil mi Pembe? Abla.
Hepiniz hoş geldiniz.
Murat Şef bugün sizler için çok özel bir çikolata şov sunacak. Ve işte başlıyor.
1, 2, 3, 4.
Olay.
Olay.
Çok iyi ya.
Bayağı iyi.
Sana geliyor. Ay, geliyor. Sağ ol canım.
Ağzını kapasan ya. Bas geri.
Birgül.
Bravo, bravo. Tebrikler.
Lan İsmet, oğlum hadi sen karına destek olmaya gidiyorsun. Benim ne işim var onca karının içinde ya?
Ya abi ben ne yapacağım ya o kadar karının içinde tek? Ben karıma desteğe gidiyorum, sen de gel kardeşine destek ol. Allah Allah. Ya bak, herif çok güzel çikolata yapıyormuş ha. İki tane çikolata yiyelim, ağzımız tatlansın, gel.
İyi tamam. Bak iki tane çikolata yerim dönerim ona göre.
Gel gel, üç tane ya.
Zevzek. Ne oluyor lan? Oha bu ne gürültü lan? Sanırsın Beşiktaş sahaya çıkıyor. Oo amma kalabalık ha. İsmet o kadar alkış kıyamet koptuğuna göre herif iyi çikolata pişiriyor demek ki ya.
Vallahi ben de merak ettim ha. Hadi kaç da bir bakalım hadi.